Selam kaplanlarım. Bugün sizlerle harika bir video yapıyorum kaplanlarım. Bugün sizlerle birlikte ne videosu yapıyorum kaplanlarım. Bugün sizlerle birlikte kızımız, yani kızımızı evlat edindik. Şimdi de kızımızı A V M'ye getirdik. Böyle bir video yapıyorum. Kızı evlat edindik. Evlat edindik şu an kızımıza. Hazırsak başlayalım. Şey, şey yani kızım. Kızım hadi gel. Nereye geleyim annem? Kızım gel işte, seni A V M'ye getirdim. Yok be. Saçlarını yaptıralım mı canım kızım? Olur anne, olur. Saçlarını getirelim. Kuaför bey, kızımın saçları güzel olsun istiyorum. Peki tamam. Ne yaptıralım kızım saçlarını? Hangisini beğeniyorsun canım kızım benim? Bunları beğenmedim. Ben şuraya geçeceğim. Bu saç olur muydu acaba bana? Yakışır mı? Hı? Güzel oldu. Bana yakışmadı ya, yok. Ben de bunu istiyorum. Boyatalım bir de saçlarımızı da. Şöyle bir boyatalım. İşte bu, bu çok güzel anne. Makyajına da uyuyor kızım. Ya da şu. Bu çok da beğendim. Teşekkürler anneciğim. Rica ederim benim güzeller güzel kızım. Saçının kurdele gibi oldu. Çok güzel oldu saçlarım. Kardeşime de yaptıralım. Hayır kardeşime daha olmaz. Neyse. Gel bakalım. Otur şimdi güzeller güzel kızım. Sana bir de makyaj yaptıralım. Bu yüzündeki makyajları silerim. Sana bir de makyaj yaptıralım. Anne biz nereye gideceğiz bu kadar ben sütlü olacağım ki? Hı, kızım güzel olmanı istiyorum. Vay anne güzel oldun. Bir de bu var kızım. Şunu da yaptıralım bir. Boş. Anne bunların hiçbiri güzel değil ya. Ben yüzümü silmek istiyorum. Nasıl bir makyaj isterdiniz efendim? Şimdi benim kızım dünyalar güzel bir makyaj olsun. Peki tamam. Dünyalar güzel demek öyle mi? Benim de yüzümdeki şeyleri silin lütfen. Sildim. Buna böyle bir şey yaptım. Başka, başka buruş kalsın mı buruş?
Anlık da yaptıralım. Anlık anlık. Anlık demek. İşte yaptım kızımız böyle hazır mı? Hazır şimdi kızım. Kızım, kızım şu an hazır. Değil mi kızım? Evet anne, şu an ben çok güzel oldum. Hazırım. Peki kızım gel bakalım. Bak burada bir sürü meyve şeyleri var. Hadi hangisini istiyorsun kızım? Hmm. Şey anneciğim. Neydi o ne diye şunu istiyor. Ben şunu çok severim de. Hadi anne ben buradan istemiyorum kıyafet miyafet. Peki kızım gel o zaman değiştirelim. Başka bir yere gidelim. Olur anne, başka bir kıyafetçiye gidelim. Ha, tamam kızım. Şimdi burada her şey oldu. Şimdi hemen gidelim. Ay anne ne güzel bir yer burası. Kızım burada istediğin gibi giyebilirsin artık. Şey merhabalar. İstediğimiz kıyafeti alabiliriz kızım. Ben bunları giymek istiyorum şimdiden. Hı. Tamam kızım hadi giy bakalım bunları. Bunları giyelim mi kızım? Giydim anne oldu. Ya bu tokalar beni bozar anne. Ben şu tokaları artık istemiyorum. Tamam kızım. Bunlar sana çok yakıştı kızım. Bu ayakkabıların da artık yeni yepyeni. Elbise alalım. Hatta sana elbise giy. Anne neden bu kadar çok süsleniyoruz ki? Süslenelim işte kızım, daha güzel olmaz mı? Olur anne. Süslenmek bizi benim için süslenmek. Tamam kızım giyindik. Şimdi bunu alalım. Bunlardan alalım şimdi kızım. Ve gidelim kasiyerciye doğru. Şunu da alalım. Bunlar buralardan da alalım. Kıyafet miyafet. Anne o kadar abartmadık mı? Yok kızım ne abartması? Bunu çantaya da takalım. Güzel oldu. Şimdi kızım. Hemen şimdi bir ödeme yapalım buna. Hemen kızım. Poşete hemen şu poşete dolduralım. Hadi gidelim kızım. Gidelim anne. Yuppi bir şeyler aldık. Uf, Allah'ım yarabbim. Kızım sen istersen onu rahmet zahmet et. Sen istersen kardeşim tut, ben de bunu tutarım. Tamam annem. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi anne kardeşime gidelim ne olur. Kardeşim bebek mağazasına gidelim. Olur kızım. Geldi kızım bebek mağazasına. Hadi bakalım kızım şimdi.
Ha bakalım kızım, bebek mağazasına sonunda geldik. Şu bebek, şu kardeşine oyuncak alalım biraz. Bebek giysileri alalım böyle bebek bebek. Kardeşinden sonuçta üç yaşında değil. Şu bebeğin tatlılığına bak kızım, gel şu bakalım şu bebeği. Şimdi sen onu elinde taşıma, bebek arabasına bindireceğiz bebeği ya. Şimdi ikimiz de bunları taşımaktan artık kurtulalım. Hadi git ben taşıyayım bunu. Tamam kızım. Ay, tamam anne. Ben böyle gidelim. Gel kızım sen de. Tamam anne, ben hemen geliyorum. Tamam, hemen buradan çıkalım güzeller güzeli kızım. Hadi bakalım şimdi hemen gidelim eve. Geldik kızım eve. Anne bir sürü şey aldık. Ne kadar da mutluyum. Anne neden bu kadar ben süslendim? Süslenmeyi severim ben kızım. O yüzden sen süslendim o kadar. Ayrıca kızım ben bir YouTuber'ım. Ne anne, sen YouTuber mısın? Evet kızım. Başka bir benim kanalım var. YouTube'a seni o fotoğrafta paylaşmak istiyorum. Ben de geldim buraya anne. Gel kız bakalım kızım. Gel kızım buraya. Tamam. Şimdi seninle fotoğraf çekilelim bakalım. Sen şimdi şurada dur, tamam mı kızım? Tamam anne. Anne ne kadar güzel çekildik. Evet kızım, fotoğraf çekilmeyi ben severim. Hadi kızım şimdi uyuyalım artık ya. Ben çok yoruldum. Ay anneciğim ben de çok yoruldum. Hadi artık uyuyalım. Annemin yanında uyumak istiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.